Şimdi Avrupalılar bütün dünyayı tanımayı öğrendi. Gemilerini her yere gönderiyor ve önemli limanları ele geçiriyor. Eski Hindistan ve Çin malları Süveyş'e gelir ve Müslümanlar tarafından tüm dünyaya dağıtılırdı. Fakat şimdi bu mallar Portekiz, Flemenk ve İngiliz gemileriyle Frengistan'a taşınıyor ve oradan bütün dünyaya dağıtılıyor. Kendilerinin ihtiyaç duymadığı şeyleri İstanbul'a ve diğer İslam ülkelerine getiriyor ve fiyatlarını 5 katı fazlasına satıp çok para kazanıyor. Bu nedenle İslam ülkelerinde altın ve gümüş azalmaktadır. Osmanlı Yemen kıyılarına ve oradan geçen ticareti ele geçirmelidir. Aksi halde Avrupalılar İslam ülkelerine hükmedecektir. Bu ifadelere bakılarak Osmanlı Devleti'ne karşı karşıya kaldığı temel sorun olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Temel sorun olarak gösterilebilir. Ulusçu düşüncenin yayılması, hayır. Bu milliyetçilikle alakalı gösterilemez. Dış güçlerin yaşanması, dışa göçler söz konusu değil. Gümrük gelirlerinin azalması, evet bu olabilir. Çünkü dışarıya satım haliyle azalmış olacak. Dışarıdan alım haliyle azalmış olacak. Ticaret azalacak yani. İç isyanların çıkması, hayır, isyandan bahsetmemiş. Halifeliğin önemini kaybetmesi, bundan da İslam dünyası ile alakalı bahsetmiyor. Bahsettiği şeyler ekonomik şeylerdir. Bu da gümrük gelirlerinin azalması anlamında C seçeneği olarak sorumuzun cevabı oluyor. Osmanlı Devleti'nin denize hakim olduğu dönemlerde gerçekleşen coğrafi keşifler Avrupa, Asya ve Afrika'da hayatın her alanında etkili olmuştur. Bu duruma kanıt olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Ticaret yollarının yönünü değiştirmesi gösterilir. Sömürgecilik faaliyetlerinin başlaması gösterilir. Kıtalar arası göçler yaşanması gösterilir. Yeni bitkiler tanınması yine bu coğrafi keşiflerle alakalı gidilen yerlerde gösterilir. Katolik birliğinin sağlanması bu anlamda gösterilemez. Çünkü bu Katolikler tamamıyla Orta Avrupa itibariyle Avrupa içerisinde var olan bir yapılanmadır. Bu tamamıyla dini olarak bir yayılma olarak söylenilemez. O yüzden E seçeneği gösterilemez olarak sorumuzun cevabı oluyor. 15 ve 16. yüzyıllarda Avrupa'da dini, ekonomik, kültürel alanların hangilerindeki gelişmelerin Osmanlı'nın batı yönündeki ilerleyişini kolaylaştırdığı savunulabilir? Evet, Dini olarak reform hareketleri Batı yönünde ilerlemeyi ne yapmıştır? Kolaylaştırmıştır. Çünkü kendi içlerinde düştükleri iç karışıklık Osmanlı'nın ilerlemesine neden olmuştur. Ekonomik ve kültürel olarak Osmanlı'nın batı yönünde ilerleyişini kolaylaştıran etmenler olarak sayılabilecek bir etmen söz konusu 15 ve 16. yüzyılda mevcut değildir. O yüzden 2 ve 3'ü eliyoruz. Bu sebeple yalnız bir A seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Aşağıdakilerden hangisi coğrafi keşiflerin Osmanlı Devleti üzerindeki etkilerinden biridir? Osmanlı Devleti'nde azınlık isyanlarının çıkması, bu anlamda azınlık isyanlarının çıkması milliyetçilikle alakalı, coğrafi keşiflerle alakalı değil. Gümrük gelirlerinin azalması, evet. Ticaret yollarının değiştirilmesi etkili. Ticaret yollarının canlanması, canlanması değil, tamamıyla ölü hale geçmesi diyebiliriz. Ham madde ihtiyacının azalması, ham madde ihtiyacı azalmayacaktır. Tamamıyla artacaktır. Çünkü ham madde tamamıyla Avrupa'ya gidecek. Üretim düşmüş olacak. Bilim ve teknikte geri kalınması, evet, buna da sebebiyet verecektir. Ama burada yani coğrafi keşiflerin buna bir sebebiyet verdiğini söyleyemeyiz. Bilim ve teknik anlamda bu daha çok Avrupa'nın skolastik düşünceyi yıkıp aydınlanma çağına girmesiyle alakalı olacak. Burada baktığımız zaman coğrafi keşiflerin etkileri anlamında biri üzerinde gümrük gelirlerinin, Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirlerinin azalması olduğu için B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Coğrafi keşiflerle Akdeniz limanları önemini kaybetmiştir. Bu durum devletlerden hangilerinin ekonomik kayıplar yaşamasında etkili olduğu savunulabilir. Evet, bakıyoruz. Burada Osmanlı Devleti'nin ekonomik kayıpları anlamında ekonomik sıkıntılar yaşamasında etkili olacaktır. Yine Ceneviz İtalya'da, Venedik İtalya'da Akdeniz içerisinde bulundukları için, Akdeniz'e hakim oldukları için ve Akdeniz ticaretinden nemalandıkları için bu anlamda her üç devleti de ekonomik olarak kayıplar yaşamasına neden olacaktır. Çünkü artık iç denizlerden, Akdeniz limanından okyanus kıyılarına İngiltere, Fransa, yani Portekiz, işte İspanya gibi devletlere dönecektir. Bu sebepten 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Coğrafi keşiflerle keşfedilen yerlerden değerli madenler Avrupa'ya taşınmış, böylece toprak zenginlik kaynağı olmaktan çıkmıştır. Bu durum kesimlerinden hangilerinin güç kaybetmesine neden olduğu savunulabilir. Bir defa baktığımız zaman bu anlamda güç kaybedenler içerisinde krallar söz konusu değildir tabii ki. Çünkü kralların toprak zenginliği anlamında, toprak ağalığı anlamında değerlendirmiyor. Yönetim anlamında elde gelen yeni madenlerle birlikte geliri artacak, itibarı artacak. Soylular bu anlamda nitelendirilebilir. Çünkü soylular toprak gelirleriyle veya işte buna biz feodalite dediğimiz bir yapı itibarıyla söylüyoruz. Burjuvalar söylenemez çünkü burjuvalar ticaretle uğraşan kişilerdir. Ne kadar çok para o kadar çok ticaret, o kadar çok para demektir. Dolayısıyla bunlar da kazanacaklardır. Zenginlik ölçütü olarak zaten parayı kullanıyorlar, toprağı değil. Ama soylular, feodalite dediğimiz sistem, bunlar neyi kullanmış oluyorlardı? Tabii ki toprak zenginliğini, toprak ölçüsünü kullanıyorlardı. Çalıştırdıkları toprak elemanları vardı ama artık ekonomik gelir topraktan ziyade paraya döndüğü için yalnız 2 B seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Hristiyan din adamları dünyanın düz olduğunu savunurken Magellan'ın başlattığı ve Elcano'nun bitirdiği sefer sonrasında dünyanın yuvarlak olduğu anlaşılmıştır. Bu durumun öncelikle aşağıdakilerin hangisine ortam hazırladığı savunulabilir. Öncelikle dediği için demek ki içinde olanlar da var ama önceliğine bakacağız. Yeni mezheplerin ortaya çıkmasında bu öncelikli olarak söylenemez. Kiliseye duyulan güvenin sarsılmasında evet, öncelikle bu olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü kilisenin söylediğinin aksi çıkmış. Dolayısıyla şöyle bir durum söz konusu. Ve bir kişi size bir şey söylüyor ama bir bakıyorsunuz ki söylediğiyle olan farklı olduğunu. Dolayısıyla onun bundan sonraki sözlerine de bir şüpheyle bakarsınız. Kralların Hristiyanlığa karşı çıkmasına hayır, bunda etkili değil. Kilise ve papalığın güçlenmesine hayır, gücünü azaltacaktır. Güçlendiği savunulamaz. Bilimsel çalışmaların engellenmesine bu anlamda da yine bu anlamda skolastik düşüncenin yıkılması süreci hızlanmış başlamış olacak. Bu da değerlendirilemez. O yüzden kiliseye duyulan güven sarsıldığı burada öncelikli olarak savunulabilecek seçenek olarak karşımıza çıkıyor.
Coğrafi keşiflerin Akdeniz limanlarının önem kaybetmesi, keşfedilen yerlerde Avrupa'dan göçler alması, sömürge imparatorluklarının kurulması, sonuçlarının siyasi, ekonomik ve sosyal alanda ilişkilendirilmesi aşağıdakilerden hangisinde doğru gruplandırılmış? Evet, Akdeniz limanlarının önemi kaybetmesi, liman dediği için bir defa ekonomik olacaktır. Bu vazgeçilemez. Keşfedilen yerlere Avrupa'dan göçlerin yaşanması, göç sosyal bir olaydır. Dolayısıyla 2 sosyal olacak. Sömürge imparatorlukları, bu da siyasi olarak karşımıza çıkacağından cevabımız D seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Coğrafi keşifler sonucunda önemli ticaret yolları yön değiştirmiştir. Bu durumun sonuçları arasında aşağıdaki hangisi gösterilemez? Akdeniz limanları önem kaybetmiş gösterilir. Çünkü İpek ve baharat yolu yön değiştirmiş oluyor. İpek ve baharat yollarının canlılığı yitirmesi, evet gösterilir. Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirlerinin azalması gösterilir. Çünkü ticaretin azalması gümrük gelirlerinin de azalmasına neden oluyor. Atlas Okyanusu limanlarının önem kazanması, evet bu da gösterilir. Artık iç denizlerden, iç limanlardan ziyade okyanus limanları önem kazanacaktır. Türkistan hanlıklarının ekonomik açıdan güçlenmesi, bu İpek yolunun değişime sebep olduğu için güçlenmesi değil, zayıflaması olur. Yani bu gösterilemez olarak sorumuzun cevabı karşımıza çıkıyor. Coğrafi keşifler sonucunda dünyanın bilinmeyen yerleri Avrupalılar tarafından tanınmış, yeni adalar, kıtalar, ırklar ve kültürler keşfedilmiştir. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine ortam hazırladığı savunulabilir? Sömürge imparatorluklarının kurulması, evet bunu ortam hazırladığı savunulabilir. Zaten yeni yerler, yeni kıtalar keşfediliyor. Dolayısıyla sömürge imparatorlukları kurulacak. Keşfedilen yerlere Avrupa'dan göçler yaşanması, evet ki oraya kendi insanlarını götürüp yerleştirecek, yeraltı yerüstü zenginliklerini sömürecekler. Derebeylik rejiminin güçlenmesi değil, yıkılması olacak. Çünkü toprak zenginliği yerine artık burjuva dediğimiz ticaretin, paranın zenginliği geçeceği için 3'ü elediğimizde 1 ve 2'nin olduğu D seçeneği sorumuzun cevabı oluyor. Coğrafi keşiflerin sonuçlarından hangileri Avrupa'nın sosyal hayatı etkilediğinin kanıtı arasındadır? Sosyal hayat dediği zaman insanların ilişkileri olacaktır. Keşfedilen yerlere Avrupa'dan göçlerin yaşanması, evet göçler bir sosyal olgudur. Burjuva sınıfının önem kazanması, bu da yine sınıfsal bir toplum yapısı, sosyal hayatla alakalı olduğu için evet bu da etkilidir. Hristiyanlığın yeni alanlara yayılması, evet bu dini olacağı için 3'ü eliyoruz. 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.
Coğrafi keşiflerle ticaret yollarının yön değiştirmesi Osmanlı Devleti'nin olumsuz yönde etkilemiştir. Avrupalıların bu keşifler sonucunda Doğu ülkeleri ile doğrudan ticaret yapmaya başlamaları da Osmanlı Devleti'nin gümrük gelirlerini azaltmıştır. Osmanlı Devleti'nin bu ekonomik olumsuzlukları aşmak amacıyla aşağıdakilerden hangisini uyguladığı söylenilebilir? Avrupalı devletleri dostane ilişkiler kurması, bu söylenilemez. Denge politikasını izlemesi, bu da söylenilemez. Çünkü bu yıkılma dönemi, dağılma dönemi itibariyle. Bilimsel gelişmelerin hız kazanması, bu da söylenilemez. Çünkü burada bir ekonomik durum söz konusu. Avrupa'daki teknik gelişmelerin örnek alınması, Lale Devri itibariyle, yani duraklama ve dağılma dönemi itibariyle, ticari canlandırmak amacıyla kapitülasyonların verilmesi, 1538 Fransa'ya kanun devrinde verilmiş olması, evet, bu söylenilebilir, uygulandığı söylenilebilir. O yüzden E seçeneği sorumuzun cevabı oluyor.